Ee, kişisel yeterlilikler, yetersizlikler, siyasal kriz evet var. Ama bugün Berat Albayrak Erdoğan'la ters düştüğü için ya da Erdoğan'ı devirmek istediği için değil, yönetemediği için, yapamadığı için Erdoğan'ı daha fazla koşulsuz olarak iktidarda kalmasını sağlayacak şartları temin edemediği için başaramadığı için bırakıyor ve yarıda bırakıyor. Eğer öyle olmasaydı ben inanıyorum ki son noktaya kadar Erdoğan Berat Albayrak üzerinde ısrar ederdi ondan geç Çünkü Berat Albayrak'tan vazgeçmek biraz kendinden vazgeçmek anlamına geliyor. Erdoğan bugüne kadar Berat Albayrak için çok bedel ödedi. Kendisine giden de onlarca AK oldu. Bunun yanlış olduğunu, damada büyük öfke olduğunu hepsini gönderdi geri. Onun İstanbul yerel seçimlerindeki büyük mağlubiyeti görmezden geldi. Berat'a bir fatura çıkartmak istemedi. Ve bugün bir Brutus sendromu var. En yakınındaki kişi ona sormadan ki Erdoğan'ın iktidar konusunda ne kadar kıskanç olduğunu biliyoruz. Haber vermeden en azından şunu yapabilirdi. Tırnak içerisinde hani, Sayın Cumhurbaşkanım ya da her ne diyorsa benden bu kadar beni görevden alın. Böyle bir şey değil. Ona sormadan istifa ediyor. Anlatabiliyor muyum? En yakınınızdaki kişi. Ben ya Erdoğan'ın içinden kaldırılabilir bir şey değil.